Logitech bugün yeni ürünlerini tanıttı. Bu ürünlerin ne olduğunu bize kısaca anlatabilir misiniz?
Bugün bizim için çok özel bir gün. Çünkü Performance Mouse M X'in yenisi M X Master. Yani dünyanın en iyi mouse'unu lanse ettiğimiz bir gün. Bu nedenle sizleri buraya davet ettik. Ürünümüzün özelliğini anlatmaya çalıştık. Ayağınıza sağlık. Bizimle birlikte olduğunuz için çok teşekkür ederiz.
E, M X Master kendisi nasıl farklılaştırıyor? Bir önceki nesil ve rakiplerine göre nasıl bir avantaj sağlıyor?
Rakiplerle ilgili bir şey söylemek biliyorsunuz çok kritik ama biz dünyanın en iyi mouse'unu yapan firmayız. Ve bugün de o dünyanın en iyi mouse'u olan Performance Mouse M X'in üstüne yeni bir şey koyduk. Koyduğumuz şey şu: bu ürünler bugüne kadar tek cihazla bağlı, tek cihazla konuşabilen ürünlerdi. Biz ise, e, M X Master ürünümüzle birlikte aynı anda üç cihazda bu ürünü kullanma şansı veriyoruz. İçi altına koyduğumuz bir, e, switch ile, e, isterseniz tabletinizde, isterseniz, e, Macintosh'unuzda veya tabletinizde, isterseniz de, e, P C'nizde kullanabiliyorsunuz. Bu ürün size bu anlamda çok büyük bir farklılık getiriyor. Diğer özellikler açısından bakacak olursanız, e, yeni yazılımımızla birlikte bu ürünün üzerinde bulunan her tuşa otuza yakın, e, farklı, e, bir, e, kısa yol tuşu atabilme şansınız var. E, bu da sizi verimlilik açısından çok değiştiriyor. O anlamda bu ürünümüz, e, dünyanın en iyi mouse'u diye konuşuyoruz.
E, bu ürün hangi kullanıcı kitlesine hitap ediyor, kimler tercih etmeli ve nasıl bir satış beklentiniz var?
Öncelikle dünyadaki ilk aldığımız satış rakamları Performance Mouse M X'e göre üç ila beş kat daha fazla gittiğini gösteriyor. Bu bizim için çok sevindirici. Çünkü olgunlaşmış bir kategoride yeni bir şeyler yapılması herkesin kafasında soru işareti. Mouse gibi bir kategoride biz bunu yapabiliyorsak demek ki tüketici iyi bir şey arıyor. İyi bir şey arayan tüketiciye ulaşmaya çalışıyoruz. Yani gerçekten işinde veya evinde kullanırken yaptığı yazılımlarda, yaptığı, kullandığı uygulamalarda en iyisini arayanlara bu ürünü veriyoruz. Çünkü bu ürün onlar ne yaparlarsa söylediğim özelliklerden dolayı onları daha verimli kılacak ve bir önceye taşıyacak. Bu tip ürünlerde genellikle ilk kullanıcılar bizim bir önceki jenerasyonu kullanmış olan, ondan deneyiminden mutlu olan insanlar oluyor. Hedefimiz ilk önce onları daha mutlu edebilecekleri bir ürünle tanıştırmak. Aynı zamanda yeni tüketiciye, yeni şeyler arayanı, yeni deneyimler arayıp ayrı platformlar arasında bu ürünü kullanmak isteyenlere de bir fırsat sunmak. İnşallah çok iyi satışlara da erişeceğimizi düşünüyoruz.
E, M X Master'ın bulunabilirliği ve fiyatı hakkında bilgi alabilir miyiz?
Fiyatımız K D V dahil iki yüz doksan dokuz lira olarak, e, lanse edildi. Ürün Türkiye'deki tüm, e, bildiğimiz perakendecilerde mevcut. Aynı zamanda online'da da farklı firmalarda olacak. İlk giriş adetlerimiz az ve kısıtlı olduğu için ne yazık ki ürünü çok adetli bir yerde göremeyecek tüketicilerimiz. Ama zamanla birlikte bu ürün adetlerini arttıracağız ve her yerde bulabilecekler.
Verdiğiniz bilgiler için teşekkür ederiz.
Katıldığımız için ben tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olun.